Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere Google Chrome'u tanıtacağım arkadaşlar. Buradaki buraya tıklayarak istediğiniz siteye kısa yoldan girebilirsiniz arkadaşlar. Örnek vereyim. Buraya sile, silerek e, Facebook'a kısa yoldan girmek istiyorsanız sadece yazsanız yeterli arkadaşlar. Hemen önüne linki geliyor. Ondan sonra arkadaşlar e, YouTube'a girebilirsiniz. Buradan kısa yoldan. E-Okul'a girebilirsiniz arkadaşlar. Zaten hemen size linki gelir. E-Okul direkt geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle kısa yoldan girebilirsiniz istediğiniz siteye. Ee, arkadaşlar buradaki ünlem işaretini tıklayarak yeni sekme, yeni pencere, yeni gizli pencere vesaire seçenekler geliyor arkadaşlar. Yeni sekmeye tıklarsanız önünüze yeni bir Google sayfası gelir arkadaşlar. Ee, ondan sonra arkadaşlar burada yeni gizli pencere var. Gizli pencere mesela e, açarsanız gizli pencere böyle bir önünüze sayfa geliyor. Yani arkadaşlar gizli pencere e, geçmişte görünmez. Yani bunun ayrıcalığı budur. Evet arkadaşlar, kapatalım. Ee, burada arkadaşlar geçmişe girebilirsiniz. Ee, son kapatılan e, geçmiş arkadaşlar. Böyle giriyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi önünüze e, gizli pencere giriyor. Eğer e, geçmişi temizlemek isterseniz arkadaşlar tarama verilerini temizle yaz arkadaşlar. Buraya tıklayabilirsiniz. E, benim için şimdi gerekli değil arkadaşlar. Siz yapabilirsiniz isterseniz. Kapatalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam edelim. E, burada indirilenler var arkadaşlar. İndirilenlere girebilirsiniz. Neler indirdiğinizde buralardan bakabilirsiniz. Kusura bakmayın, benim bilgisayarım biraz yavaş. Evet, evet arkadaşlar, indirdiğiniz şeye buradan e, ismini girerek yapabilirsiniz arkadaşlar. E, kapatalım arkadaşlar, geçelim. E, devam edelim. Arkadaşlar burada yakınlaştır diyerek sayfayı büyütebilirsiniz. Veya istediğiniz bir şeyi, mesela buradaki Google yazısını büyütebilirsiniz. Öyle yani. Yazdır diyor arkadaşlar. Mesela yazdır, e, eğer fotokopi falan çıkartmak istiyorsanız buradan yapacaksınız arkadaşlar. Yazdır diyerek direkt e, kısa yoldan yapabilirsiniz. Yayınla diyor arkadaşlar. Bunlara bence gerek yok. Geçelim arkadaşlar bunları. E, tanıtacağım program böyle arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler.